Herkese merhaba. Bugün sayfalarının arasında kelimelerden çok daha fazlasını sakladığını iddia eden bir eseri Mukaddes Pekin Başdil'in Lemurya'nın Çocuklarını konuşacağız. Bu kitap okuyucusunu ruhsal bir aktivasyona davet ediyor. Gelin bu gizemli çağrının ne anlama geldiğine birlikte bakalım. O zaman en temel soruyla başlayalım mı? Bir kitap sadece okunan bir metin olmaktan çıkıp içinizdeki bir gücü, bir potansiyeli gerçekten harekete geçirebilir mi? İşte bu anlatıda bu sorunun cevabını kitabın kendi iddiaları üzerinden arayacağız. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce bu eserin neden bir kitaptan daha fazlası olarak görüldüğünü anlamaya çalışacağız. Sonra Lemurya kavramına, frekans kodlarına ve Anadolu'nun kadim mirasına doğru bir yolculuk yapacağız. En sonunda da eseri biraz daha dışarıdan bir gözle analiz edeceğiz. İlk durağımız kitabın en temel vaadi. Yazar, elinizdeki metnin bir bilgi deposu olmadığını, ruhsal bir uyanış için size özel, kişisel bir çağrı olduğunu daha ilk sayfalardan hissettiriyor. Yani bakın, buradaki amaç size yeni bir şeyler öğretmek değil, tam tersine zaten içinizde var olduğuna inanılan o kadim bilgeliği size yeniden hatırlatmak. Bu yaklaşım sizi pasif bir bilgi alıcısı olmaktan çıkarıp kendi içsel yolculuğunuzun direksiyonuna geçiriyor. Şimdi gelelim meselenin özüne, Lemurya. Çoğumuzun aklına Lemurya denince sulara gömülmüş efsanevi bir kıta geliyor, değil mi? İşte bu kitap bu kavrama bambaşka bir anlam yüklüyor. Aradaki fark aslında çok derin. Popüler kültürde Lemurya fiziksel coğrafi bir yer. Ama kitabın yaklaşımına göre Lemurya bir yer değil, bir varoluş hali. Yani ulaşılacak bir noktadan çok erişilecek yüksek bir bilinç seviyesi. Ve işte kitabın en can alıcı iddiası da tam olarak bu. Eser diyor ki, okuyucu, yani siz aslında bu kadim bilincin bir parçasısınız ve bu metin içinizde uyumakta olan o mirası yeniden canlandırmak için bir anahtar görevi görüyor. İyi ama bu aktivasyon denen şey nasıl oluyor? Kitabın bu soruya verdiği cevap oldukça enteresan bir kavramda gizli. Frekans kodları. Kelimelerin ardındaki titreşimler. Bu kodlar kitaptaki cümlelerin taşıdığı özel titreşimler olarak tanımlanıyor. Zihnimizle analiz ederek değil, doğrudan bilinçaltımızla, yani enerjisel bir seviyede etkileşime giriyor. Kısacası kitap, beni mantığınla değil, kalbinle ve sezgilerinle oku diyor. Yazarın kendi sözleri durumu çok net açıklıyor. Okuma sırasında hissedilen duygusal tepkiler, gözlerin dolması, boğazda düğüm, zihinsel değil, bu frekanssal düzeyde yaşanan etkileşimlerdir. Yani okurken aniden böyle yoğun duygular yaşarsanız, kitap bunun zihinsel bir yorumlama olmadığını, tam da o enerjisel kodlarla rezonansa girdiğinizin bir işareti olduğunu söylüyor.
Tabii kitabın dünyası sadece Lemurya bilinciyle sınırlı kalmıyor. Bu bilgelik hem zamanın doğasına dair çok farklı bir bakış açısıyla hem de üzerinde yaşadığımız bu toprakların, Anadolu'nun kadim mirasıyla iç içe geçiyor. Aslında kitap çok katmanlı. Adeta bir ağ örüyor, Lemurya ve Mu gibi kadim bilgelikleri alıp Anadolu'nun ilahi mirasıyla birleştiriyor. Bunu yaparken de Ashab-ı Kehf gibi ezoterik referanslardan, göksel portallar gibi kavramlardan faydalanıyor. Aslında bireysel uyanışın bu toprakların ruhundan ayrı düşünülemeyeceğini vurguluyor. Bu yolculukta zaman algımız da bir dönüşüm geçiriyor. Kitap, an-ı daim yani sonsuz şimdi kavramını tam merkeze koyuyor. Bu, geçmişin, geleceğin ve şimdinin tek bir anda var olduğu, zamanın o bildiğimiz düz çizgisinin ötesinde bir deneyim. Kitaba göre ruhsal uyanış da zaten bu sonsuz şimdiyi idrak etme haliymiş. Peki, buraya kadar kitabın kendi dünyasını, kendi kavramlarını konuştuk. Şimdi isterseniz gelin bir adım geri çekilelim ve bu esere biraz daha analitik bir gözle bakalım. Bu eser tam olarak nedir ve kimlere hitap ediyor olabilir?
Bu eseri analiz ettiğimizde karşımıza üç temel özellik çıkıyor. Birincisi türü. Bu bir bilimsel metin değil, ezoterik ve spiritüel bir rehber. İkincisi amacı. Mantığı ikna etmeye çalışmıyor, doğrudan okuyucunun sezgilerine ve iç dünyasına sesleniyor. Üçüncüsü de dili. Hatırlama, uyanış gibi kelimelerle bilinçaltına hitap eden oldukça güçlü ve çağrışımlarla dolu bir dil kullanıyor.
Peki bu kitap farklı okurlar için ne ifade edebilir? Şöyle bir düşünelim. Eğer ruhsal bir arayış içindeyseniz bu kitap sizin için harika bir motivasyon kaynağı, bir olumlama ve manevi bir tatmin aracı olabilir. Ama daha rasyonel, daha bilimsel bir yerden bakıyorsanız iddiaların kanıtlanabilir olmadığını düşünebilir ve bunu daha çok kişisel bir anlam yaratma metni olarak görebilirsiniz. Özetle diyebiliriz ki bu kitabın gücü sunduğu bilgilerin ispatlanabilir olmasında değil, okuyucunun kendi yolculuğuna sunduğu o kişisel anlamlandırma potansiyelinde saklı. Başka bir deyişle size bir harita değil, bir ayna sunuyor.
Ve şimdi bu anlatıyı, kitabın sorduğu o temel soruyu size yönelterek tamamlayalım. Tüm bu kavramların ötesinde, mantığın bittiği yerde, kalbinizin sesiyle siz bu çağrıyı duymaya hazır mısınız? Bu cevabını yalnızca sizin verebileceğiniz bir soru.